Merhabalar efendim. Bugün sizlere Satürn'ün Kova burcuna geçmesiyle alakalı konuşacağım ve birçok notlar aldım. Önümde de defterim var. Onun sonrasında bakalım neler neler olacak. Çok zor zamanlardan geçiyoruz. Ben de şu anda görüldüğü üzere evden yayın yapıyorum. Herkes malum hastalık yüzünden, o mikrobik korona hastalığı yüzünden şu anda evlere kısılmış vaziyette. Şimdi dikkat dikkat diyoruz. Satürn Kova burcuna geçiyor zaten. E, henüz daha çok var ama Kova çağına doğru da yaklaşıyoruz. Kova çağı şafağındayız diye her zaman söylüyorum. Daha Kova çağına bir üç yüz dört yüz yıl falan var ama yine de bizi şimdiden bu geçiş dönemi ne kadar zorluyor, öyle değil mi? Üstelik de Oğlak'taki bu stelyum, yani Plüton, Satürn, jüpiter Oğlak'ta olması beni mahvetti, bilmiyorum. Güneşim Oğlak olarak iki bin yirminin de çok zor olacağını söylüyoruz. Daha da hele hele son aylarında diye bir öngörü de yapıyorum ben çünkü Satürn Plüto kavuşumu oldu Ocak on ikide ve o zaman zaman e, zaten geçen yıldan beri etkileri var. Fakat Aralık ayı gibi yine böyle Temmuz, Aralık aylarında da böyle biz sıkıştıracak gibi bu e, kavuşumu. Evet, kendimde değilim, zor konuşuyorum gerçekten çünkü biraz üzüntülüyüm biliyorsunuz. Hayattan tecrit olduk, evlere kapandık, işte filmler izliyoruz, telefonlarla konuşuyoruz. Nasıl bir çağa denk geldik diye de düşünmüyor değilim. Şimdi Zodyak'ta bir gezegen var ki, öyle bir gezegen ki bu, kötücül desek ders veriyor diyoruz, kötücül değil diyoruz ama bir hayli kötücül bir gezegen, arketipler içinde çok zor bir arketip bizi yansıtan, böyle dünyada ufacık böyle bir hareket olsa, ufacık bir şey olsa ondan sorulur ve önce ona saygılarımızı da belirtmeliyiz. Satürn bu. Evet, oğlakların gezegeni ve kovaların gezegeni. Aslında klasik astrolojide kova burcunun iki tane yöneticisi var. Birincisi Satürn, ikincisi uranüs. İki tane kötücül. Uranüs'e de kötücül diyemiyoruz ama kötücül. <laughs> Bence çok iyicil bir şey değil. yirmi iki Mart'ta yani yine kendi evine geçiyor Satürn diyebiliriz. Kova burcuna geçiyor, yani on birinci eve. E, iki buçuk senedir Oğlak'taydı. Şu an yine aslında Oğlak'ta da kendi evinde, daha da rahat, Kova'da da kendi evinde Satürn efendi. Bir de o tarafa geçiyor zaten. Zamanın efendisi diyoruz kendisine. Çünkü Kronos zaman demektir. E, ve e, mitolojik olarak da bir hayli sıkıntılı bir geç şeyi var, hikayesi var <laughs> Kronos'un, kendi çocuklarını yemek gibi.
Yani Uranüs'ün oğlu, yani karmayı yaşamış aslında. Uranüs e, kendi çocuklarını yemiş, Satürn'ü öldürmek istemiş, başaramamış, öldü zannetmiş. Yemiş yani Uranüs Satürn'ü ye-, yemiş ve öldü zannetmiş ama ölmeyince karma tekrar etmiş. Satürn tekrar kendi çocuklarına, kendi babasının yaptığını yapıyor ve çocuklarını yiyor ama Satürn başarılı oluyor. Yiyor ve kendi krallığını ilan ediyor. Babadan gördüğü gibi yapıyor yani. Babası onu yemek istemiş, o da çocuklarını yiyor. Karma yani anlatılıyor aslında bu mitolojide. Yani Satürn çocuklarını yediyse bizi diri diri yer. Haydi haydi yer. <laughs> Zaten deri, iskelet, e, kemikler, e, dizler, dişler de dikkat edilecek unsurlar arasında. Bunları şimdi hepsini sonrasında konuşacağız. Aslında gökyüzünde ay ve güneş gibi iki tane ışıklar var ama ışıklar bile Satürn'ün kontrolünde. Yani gerçekten Satürn, seni seviyoruz, Satürn'ün etkilerini almıyorum, işte Satürn'le iyi geçiniyorum mu dememiz lazım. Biraz yağ yakmamız lazım. Bunu ben her zaman söylüyorum zaten. Burada temel kural ne varsa yoğurur Oğlak. Yani geçmişe bağımlıdır böyle. Bir form yaratırsa ondan çok çok kolay vazgeçemez. Aslında sabit burç değil ama böyle bir şey. Oğlak'ın gezegeni Satürn'de aynen öyle bir şey. Olgunluk çağlarımızı anlatan bir gezegen. Yaşlı bilge gezegen diyoruz ya. Yani burada Oğlak'ın öncü niteliği merkezden dışarıya doğru yayılan enerji olarak tarifleyebiliriz. Yani merkezden dışarıya doğru hareket eden bir enerji harekete geçti. Yani yön değiştirdi, harekete geçti. Artık ne derseniz deyin. yirmi iki Mart'la iki Temmuz arasında aslında Kova'da, sonra bir müddet tekrar Oğlak'a geri geçecek Satürn ve ondan sonra on yedi Aralık'la artık on yedi Aralık iki bin yirmi ile yedi Mart iki bin yirmi üç arasında da full Kova burcunda deneyimleyeceğiz. Bakalım neler göreceğiz Satürn Kova'dayken, o da ayrı bir muamma. Ve Kova burcu şafağına geliyoruz. Yani aslında Balık burcundayken, e, çok daha rahattık. Artık o duygusallık da gidecek, o insaniyet de gidecek, o romantiklik gidecek. Yani Kova burcu şafağına teknoloji, teknoloji. Ama ne kadar teknoloji, o kadar az sosyoloji. Sosyo-, sosyal olamayacağız gibi geliyor bana. Şimdi efendim aslında on iki Ocak'ta bir Satürn-Plüton kavuşumu oldu, bunu söylemiştik. Bakın şimdi yaşadıklarımızı aynını anlatalım. Doğal felaketler, terör saldırılar, politik ayrılıklar, kriz, nükleer, biyolojik saldırılar, katliam, savaş, iklimde değişiklikler, kıyamet korkusu gelebilir. Çünkü Plüton yıkımların gezegeni, ölümün gezegeni, akrebin gezegeni, sekizinci evin sahibi ölüm. İşler, tabii ki tekrar doğuşlar. Satürn tekrar inşa edecek ama inşa ederken de canımızı okuyacak gibi duruyor.
Evet, e, toplumun arka planında yer alan, işte uzun zamandır saklı olan tüm eylemler, gizlenen finansal suçlar, yani görünür oldu. E, Satürn Plüton ile birleştiğinde e, o arkadaki gölgeler aslında öne çıktı. Şimdi bunları size bu vaziyette evde anlatıyorum bakın. Neden? Çünkü şu anda neredeyse hani karantina ilan edilmedi bütün yurtta Allah'ımıza şükür ama öyle bir durum var yani. Özgürüz ama çıkamıyoruz. Evet, bütün perdeler kalkacak, daha da daha da bir şeyler yaşayacağız. iki bin yirminin yani ikinci yarısında, iki bin yirminin son birkaç ayında küresel bir savaş ya da gerginlik, siyasi gerginlikler, depremler, Uranüs de Boğa burcunda böyle öyle böyle bir tetikliyor ki yani felaket telalı tabii ki yapmak istemiyorum ama bunları da söylemek istiyorum. Zorlu bir yapılanmayı gösteriyor. Çünkü Plüton yıkıyor, Satürn inşa ediyor. Aslında Satürn de öyle kolay inşa etmiyor. Canımızı çıkara çıkara ders vere vere inşa ediyor. Hatta burada kova aslında hümanistlik demektir. Şu anda Satürn kova burcuna geçiyor. Hümanist, insancıl, toplumun birleşmesini görüyoruz. Dünya bile birleşti yani. Ee, yine de e, bütün kalabalıkları etkileyen bir olaylar oluyor. Bakın kalabalıklar demektir on birinci ev, kalabalıklar da dünya. Dünyayı etkiliyor. Şimdi iki bin yirmi Nisan ayında Jüpiter-Plüton kavuşumu yaklaşıyor. Mars, Satürn Kova burcunda bir araya gelecekler. Uranüs'e bir kare açı yapacaklar. Uranüs de Boğa'da. Yani yine sabotaj, skandallar, dijital olaylar ortaya çıkabilir. Hali hazırda biz de ne yapmalıyız? iki bin yirmi iki itibariyle Türkiye'nin de bizlerin de krizleri aşması, yani iki bin yirmi birde de biraz rüzgarlar esecek ama iki bin yirmiden sonra inşallah temennimiz düzelmesi diyoruz bu arada. Şimdi genetikle ilgili de çok olaylar yaşanacak. Ee, Kova burcu icatlar, buluşlar demek olduğu için aslında ben bu koronanın da aşısının falan bulunacağını tahmin ediyorum. Ee, böyle de bir şeyler. Yani Satürn, e, bizim Satürn'ün bize oynadığı oyunlardan bahsediyorum. Bugün sizlere içimizdeki tanrı ve tanrıçalar kartlarından bakacağım. Yani içimizdeki aslında ben bunlara kral ve kraliçeler diyorum. Tabii tanrı ve tanrıçalar mitolojik terimler. Hemen oraya takılmayın Allah aşkınıza. Şu anda çünkü çok küresel boyutta büyük bir olaydan bahsediyorum ve alabildiğimiz enerjiyi almak istiyorum. Şimdi ne kaldı başka? Aslında astrolojiyle anlatılan Satürn, Plüton, Jüpiter zirvesindeyiz. Sembolik olarak da sıfır yılı diyelim mi? Yani biz sıfır yılındayız aslında. Tekrar dünya yapılanıyor. İnşallah altın çağ gelir. Kıyamet korkusu henüz yapmayın. Yani kıyamet e, alameti, evet görüyoruz. Kıyametin alametlerini görüyoruz işte ama kıyamet alameti gibi değil henüz bunlar.
Oluşturulmaya çalışan senaryolar olabilir. Bakalım neler neler göreceğiz. Aslında bunları da yaşayan bir nesil olarak tarihe geçiyoruz. Bunu da bilin istedim. Çünkü ileriki yıllarda da insanlar diyecekler ki iki bin yirmi yılında bunlar bunlar oldu diyecekler. Sırayla sizlere anlatacağım yine bakalım neler neler e, olacakmış. Birebir hangi evlerde geçirdiklerinizi anlatacağız. Bu arada arkadaşım e, plazma şey televizyonda görüken <laughs> Neslihan'la burada görüken Neslihan arasında biraz fark var. Birazcık makyaj falan yaptım ama yani öyle bir şey yapmak istedim. Enstantane böyle açmak istedim. Öncelikle biz bir e, Neslihan Şirin olumlama kartlarından günün anlam ve önemini belirten bir kart açalım. Sonrasında tek tek bakacağız. Şöyle söyleyebiliriz ama öncelikle kanallarıma abone olun. Neslihan'dan ve Gökyüzü'nden habersiz kalmayın. Neslihan Şirin Hayat ve Neslihan Şirin iki kanalım var. Abone olduğunuz takdirde ve yorum ve de beğeni yaptığınız takdirde bütün güzel enerjiler sizlerin olsun. Ve efendim şimdi özel danışmanlık almak isteyenler ise bu videonun altında özel numaramı bulabilirler. Özel numaramı bulabilirler. Şimdi bakıyoruz bakalım. Evet. Burada bir aşk çıktı ama bu aşk o aşk değil. Aslında bu geçmiş temizleme. Bakın okuyunca anlayacaksınız. Geçmiş aşklarıma teşekkür ediyorum. Onların üzerimde bıraktığı olumsuz enerjileri şu anda evrene bırakıyorum. Yeni olumlu, doyumlu ve zengin aşk hayatımı kabul ediyorum. Nasıl güzel aşklar da bitiyor herhalde. Şöyle bir şey elimi tutuyorum ki e, bulanma oldu biraz kamerada. Aşk hayatına beklenmedik anda girebilir. Enerjini, iradeni, sabrını hazırla. Olumlu ve doyumlu bir aşkı çekmek için auranı temizle, ilişkin varsa sorunları sevgi ve sabırla aş. Ve şunu da söylemeliyiz tabii ki. Aşkı düşünen var mı acaba? <laughs> Hala var ama hemen onlar için de bakalım, onları da çok seviyoruz. Şimdi geldik Koç burcu birinci evi, on birinci evde. Sevgili Koç burcu Kova'nın evinde geçiriyor. Mars'ın on birinci evinde geçiriyor, pardon. Uranüs'ün yönettiği ve e, tabii ki Kova'nın ev, evin sahibi de Kova ve Koç burcu orada geçiriyor efendim. Anlatalım bakalım nerelerine dikkat edecek. Aslında dostluklar, umutlar, hayır işleri ve hümanistlik dedik. İnsanlık nasıl birleşti? Yani sanki insanlık birleşti şu anda. Böyle bir şey yaşıyoruz.
E, hayır işleri bireysel olarak da yapabilirsiniz. Ama bir amaç uğruna yapabilirsiniz. Vücut kısımlarından kan dolaşımı, kan basıncı, baldırlar, topuklar, lenf sistemi de bu e, evin etkisi altındaymış efendim. Dikkat edin sevgili Koç burcu bu sıralarda yaşayacaklarınıza. Hemen bakıyoruz bakalım. Alma ve verme dengesini güzel kur diyor. Önerini ve başkalarına, yani enerjini ve başkalarına verebilme kabiliyetini artır. Yaratıcı ol, alma ve verme dengesini bugünlerde çok iyi kur sevgili Koç burcu. Şimdi hemen geldik efendim Boğa burcumuza. O da onuncu evinde, kariyer evinde geçiriyor. Kariyer evi Satürn'ün evi. Evet, Boğa burcunun Satürn'ün evinde güzel bir yapılanma ve e, değişime uğrayacağı aşikar. E, Oğlak burcunun evi, meslek ve kişinin toplumdaki yerini gösteren bir ev. Ve efendim eklemler, deri, dizler, dişler bu evin etkisi altında. Bir kişinin toplumda ne kadar tanınacağı, ne kadar öne çıkacağı, insanlarla koyduğu mesafeyi anlatan bir ev. Hemen Boğa burcuna da bakıyoruz. Evet, en başını videonun izleyiniz. Zaten en başında her şeyi anlattım. Bütün herkes etkilenecek bu en başında anlattıklarımdan. Gücünü toplamak için dere, nehir, okyanus kıyılarına git sevgili Boğa burcu. Sana su iyi gelecekmiş bak, çok güzel. Ya da gideceksin. Evet, geldik İkizler Burcu dokuzuncu evinde geçiriyor. İkizler Burcu da bu da ne demektir efendim? İkizler Burcu'nun din, yüksek eğitim, uzun yolculuklar evi, yayın evi, Jüpiter'in evi. Ee, yani İkizler Burcu da Jüpiter'den payını alacak. Çünkü Jüpiter, Satürn ve de Oğlak'ta, Plüton şu anda orada bir stelyumda. Evet sevgili İkizler Burcu, kendini, başkalarını ve durumları dışarıdan bakıldığında görünen her ne olursa olsun koşulsuz sev. Yani bir olayı koşulsuz olarak sev diyor. Bir kişiyi, bir olayı, yani ona karşı şöyle düşünebilirsin. Ben birini seviyorum ama o beni sevmek zorunda değil. Aşk benim aşkım. Yani tam bir Mevlana düşüncesi. Hadi bakalım böyle yapacakmış İkizler. Yengeç sekizinci evinde geçiriyor. Plüton'un evinde. Bakın Plüton'un evinde. Yengeç de zaten Mayıs'a kadar tutulmalara hala devam ediyor Yengeç'te. Mars ve Plüton'un evinde, Akrep Burcu'nun evinde, cinsel üreme organlar, rektum, mesane, kasıklar, erkek ve dişi cinsel organlara da dikkat ediyoruz. Astrolojide sekizinci ev geniş anlamda ölümler, doğumlar, doğuşlar, ta-, cinsel tatminler. Bakın bu cerrahlık demek, tacizler demek. sekizinci evin böyle bir anlamı var. Söylemek zorundayım. Çok dikkat edin. Evet sevgili Yengeç Burcu, hemen efendim bakıyoruz.
Kendine dürüst ol, kalbinin gerçek arzusu nedir? Demek ki çok kafan karışık. Kalbindeki gerçek arzu ne? Önce onu öğren ve ona göre yol al diyor kartlarımız. Ve güzellikler de geliyor. Merak etme, biraz böyle doğaya çık, toprak ana çıktı. Evet, doğaya çık. Doğaya çıkınca hiçbir şey olmaz. Yalnız başına da gezebilirsin. Evet, Aslan'a geldik. yedinci evinde geçiriyor. Terazinin evi, yedinci ev terazinin evi. Venüs'ün yönettiği bir ev diyoruz. Hemen bakıyoruz bakalım. Birden fazla kişiyle yürütülen faaliyetler, işte, e, anlaşmalar, sözleşmeler, bunların hepsini anlatan bir evde geçiriyor sevgili Aslan. Evlilik evi ama aynı zamanda anlaşma evi, bir anlaşma yapacak. Hemen bakıyoruz. Uzun süredir evde oturuyorsun, dışarı çık, temiz hava al diyor Aslan'a. Aslan da kapatmış kendini. <laughs> Kapatmış, herkes kapattı, Aslan da kapatmış ama çık dışarı diyor. Bir eğlen, gez. Çünkü sen biraz böyle sıkıntıya gelemezsin ama yalnız başına gez. Aman aman Aslan. Evet, pankreas, böbrekler, bel bölgesi, adeleler, kemikler, sinirler, sinir uçları yedinci evin işidir. Hadi bakalım Aslan, bunlara dikkat et. Başak'a geldik. Sevgili Başak da altıncı evinde geçiriyor, altıncı evinde geçiriyor. Sevgili Başak Burcu bu arada Merkür evi ve Başak Burcu'nun sahibi olduğu evde. Kendi evinde geçiriyor. Bakar mısın? Yanlış saymayalım. Kova bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, Başak altıncı evinde. Genel vücut sağlığı üzerinde vücut kısımlarından sindirim sistemi, karın bölgesi, sinir sistemi, bağırsaklar, apansit bu evin etkisi altında. Şimdi kişisel gayretler, evcil hayvanlar, defileler, ee, yine gruplar, işçi memur sınıfı, çalışmayla ilgili her şey, çalışma metotları, yanınızda çalışan bir bahçıvanın bile durumuyla alakalı bir olay bu. Evet, şimdi sevgili Başak'ın kartını seçiyoruz bakalım. Sen de böyle bir evde geçiriyorsun Satürn Kova olayını. Peki kaç yıl? İki buçuk yıl. Bunu unutmayın. İki buçuk yıl. Şimdi hemen bakıyoruz. Her şey son derece yolunda gitmekte olduğu için endişelenmene gerek yok. Yani senin için sevgili Başak her şey yolunda gidiyormuş. Terazi geldik, beşinci evinde geçiriyor. Aslanın evinde bir terazi, eyvah flört evinde. <laughs> Düşünemiyorum. Terazi zaten flörtöz. Flört evinde bir terazi flörtlerle ilgili dersler alabilir. Çünkü Satürn'ü iki buçuk yıl o evinde geçirecek. Hemen okuyalım bakalım. Aslan Burcu'nun evinde Güneş'in yönettiği bir ev.
Aşk, şans, çocuklar evi, hobiler evi, kişinin işte e, dikkat çekme çabaları, ön planda olma, lider olma, kan damarları, hayat, yaşam enerjisi, bel kemiği, omurilik, bel fıtığı dahil falan hepsi bu evin etkisi altında diyoruz. Ve hemen asla e, bakıyoruz terazilere. Kendine dürüst ol, kalbinin gerçek arzusu ne? Neyi istiyorsun? Karar ver diyor. Ve evet, vücudunun ritimlerine ayak uydur. Dans, flört, hmm, güzel bir evde geçiriyorsun terazi. Keyfini sür diyoruz. Evet, akrebe geldik. O da dördüncü evinde aile, kardeşler, annecik, babacık, kökler ve karma evi. Evet, benim karma ritüelimi lütfen yapınız sevgili. Burada evet akrebe bakıyoruz. Şimdi söyleyelim bakalım. Ayın e, yönettiği Yengeç Burcu'nun evinde de akrep geç, geçiriyor. Yani burada örf adetler, kişisel bağlılıklar, e, işte huylar, suylar, annesinden babasından gördüğünü yapmalar, vücut kısımlarından göğüs, süt bezleri, mide, dişicil organlar, göğüs kafesi. Bu evin etkisi altında. Duygusal kökenli ben, aile, duygusal güven demektir. Hemen bakıyoruz bakalım. Manevi öğretileriyle başkalarına, başkalarına yardımcı olabileceğin ilahi bir bilgiye sahipsin sen. Akrep ve yükselen akrep. Evet, geldik bakalım şimdi. Yay burcu üçüncü evde, kardeşler evi, ikizler burcunun evi, Merkür'ün yönettiği bir evde iki buçuk yıl mı geçireceksin sen yay? İletişim, iletişim, iletişim. Akıl, zeka, fikir evi. Aslında çok güzel. Analitik bir ev, analizci bir ev. İletişimin çok güzel olacak. Kardeşler, ilişkiler, uzun vadeli olmayan planlar, projeler, kişinin temel eğitim düzeyi ve yaydaki <laughs> nazariyeyi görüyorsunuz. Ve efendim plan projeler dedi, kısa vade ama. Kollar köprücük gibi, omuz, solunum sistemi, akciğerler, dil, işitme duyusu, sinirler bu evin etkisi altında. Şimdi söyleyelim. Üçüncü evinde Satürn girecek ve omuz, solunum sistemi ve akciğerlere dikkat ediyor. Sigara içiyorsa bırakıyor sevgili yay burcu ve yükselen yaylar. Evet, bu iki buçuk yıl boyunca olabilecek bir olay. Şimdi geliyoruz. Yaylar sıkıntı yaşayacak mı peki diyelim bu konuda. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. İçsel bilgiliğine güven.
Gecikmeden yapman gerekeni yap. Yani ne yapman gerektiğini biliyorsun sen. İçsel bilgelik var ve üçüncü evde de ikizlerin evinde bol bol böyle iletişim kuracaksın. Yay zaten gazetecilik falan da demektir. Ee, ikizler de öyle. Benim gazeteci arkadaşlarımın birçoğu yay burcuydu. Biliyorsunuz dört yılda ben Bursa'da e, gazetecilik yaptım. Yani köşe yazdım, röportajlar yaptım. Bursa Haber'de, birkaç gazetede. Sonra burçlar yazıyorum hala internet gazetelerine. Fakat ben de niye yazıyorum bunu? Yazar olduğu için yükselen yay yazıyorum, çiziyorum. Evet. Ve efendim içsel bilgelik ne yapman gerektiğini biliyorsun. Oğlağa geldik. Sevgili Oğlak Burcu da ikinci evde geçiriyor şimdi. Oğlak Burcu. Sende olan Satürn iki buçuk yıldır sendeki Satürn ikiye geçti. Şimdi senin ikinci evine geçti. Birinci evinde olduğu için onun da videosunu çekmiştik. İkinci evindesin ve burada şöyle söyleyebiliriz. Para evinde. Boğa burcunun evinde, Venüs'ün yönettiği bir evde. Para, para, para. Tabii ki bu arada e, parayı nasıl yöneteceğin, nasıl sahip olacağın, mal mülk, geçim durumun, maddi kayıplar, maddi kazançlar ve efendim kısımlarından ense, boğaz, ses telleri, boğaz, özellikle boyun, nazar. Oğlak ve yayda nazar var. Boyun tadı alma duyusu, tiroid bezi bu evin etkisi altında diyoruz. Ve efendim Oğlak da ikinci evde para evinde geçiriyormuş. Hemen bir bakalım bakalım. Vücudunu, bedenini temizleyecek bir arındırma zamanı geldi. Her şeyi arındıracaksın. Para işlerini yoluna koyacaksın. Olmayanı atacaksın. Yeniyi alacaksın sevgili oğlak. Geldik Kova burcu. Birinci evinde geçiriyorsun. Koç burcunun evinde geçiriyorsun. Sevgili Kova burcumuz. Esnerken mahvoldum Oğlak ve Yay. Ve lütfen kimse dinlemese şu videonun başında anlattığımı lütfen sevgili Kova burçları bir dinlesinler. Çünkü onlar için çok çok önemli bu konu. Birinci ev Mars'ın evi, Koç burcunun evi ve Kova burcu. Sen birinci evinde bir Satürn'ü ağırlayacaksın. Ondan sonra arkadan bir ya da iki yıl sonra peşine Plüton gelecek. Aralık ayı gibi Kova burcu Jüpiter sana geçecek. Hepsi tekrardan orada bir stelyumdalar. Ve yani birleşecekler, kavuşacaklar diyelim. Astrolojide birinci ev tabii ki neydi? Dış görüntü. Yükselenimizin olduğu yer. Kişinin dünyaya bakış açısı, aktivitesi, enerjisi, Mars yakıt demektir, enerji demektir. Baş başta bulunan organlar, dişler, bunlar hepsi seninle alakalı sevgili Kova burcu, kaslar.
E, beyin. Bakın bunlara da dikkat ediniz. Özgürlüğün sınırlarını belirleyeceksin ve efendim burada sevgili Kova burcu. Özellikle bakın esnerken mahvoluyorum sevgili Kova, Oğlak ve Yay'da acayip bir enerji ve şey var, böyle bir e, nazar hissettim. Bittim yani. Kova burcunun hemen bakıyoruz. İlahi iyileştirici gücü kullanmak için bir kanalsın. İlahi iyileştirici gücü ilet, iletmek için bir kanalsın. Bakın Kova ve sevgili kovalar. Yeni bir çağa, yeni bir olaya hazırlanın. İşte Satürn birazcık kısıtlama koyuyor maalesef, dersler veriyor. Eğer üstünü örttüğünüz bir şeyler varsa onlar yüzeye çıkıyor. Satürn diyor ki ya bitir ya bırak. Plüton da gelince daha da bir yıkımlar olacak. Ee, yani yıkım olacak derken dönüşeceksiniz yani. Nasıl ki bir yay dönüştü ve halen şu an ve oğlak dönüştü. Plüton'da oğlak trans on dört yıldır Plüton oğlakta. Yani çok uzun süren, yani on dört mü on üç mü diyeyim, daha da bir, bir buçuk yıl kalacak sanırsam. Neptün ve zaten Plüton burç değiştirmesi yeni bir çağların başlangıcı gibi oldu. Bir on dört on beş yıl sonra Neptün önce. Neptün de böyle çok kalıyor girdiği burçta. Şimdi kovalara baktık. İlahi birleştirici gücünüz var. Herkesi karşılıksız sevmen lazım Kova burcu. Bak sana iki tane baktım. Herkesi karşılıksız sevmen lazım. Sevgiyi şimdiden depolaman lazım ona göre. Geldik efendim Balık burcu. Balık burcu kendi evinde on ikinci evinde geçiriyor. Balık burcu on ikinci evinde geçiriyor. Balık burcunu anlatırsak zaten Neptün ve Jüpiter balığın yönetici gezegenleri. Kendi evindesin. Hayaller, iç alem evi, bilinçaltı evi ve Satürn'ü deneyimleyeceksin. Kendi evinde iki buçuk yıl. Bunun için lütfen daha dikkatli ol. Yani maddi manevi darlıklar, kısıtlanmalar, hapisler, hastaneler, yani işte hapis demek kendi kendini de eve hapsedebilme olayın olabilir. Gizli kapaklı düşmanlıklar, gizli kapaklı işler. Neptün'ün sizi yanıltması, karşınıza aldatıcı kişilerin çıkması, vücut sisteminden de sinir sistemi, vücut sıvıları, lenf sistemi, vücudun sıvıları ve ayaklar demektir. Buna da dikkat edin efendim. Yani ruhsal ihtiyaçlar, korkular, endişeler, kişinin duyduğu güvensizlikler sizleri biraz sıkıştırabilir. Tabii ki her evin konusuna göre anlattım. Sadece sizi değil ama videonun başını lütfen çok iyi dinleyin, çok iyi izleyiniz. Sizleri seviyorum. Evet, aa çekmedik. Evet, hemen çekiyoruz bakalım. Unutmayalım. Bu çok özel ve güzel bir e, video.
Kendine zamanını, enerjini isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev. Kendini, zamanını isteyenlere hayır diyebilecek kadar sev. Odaklanma bozuldu. Şöyle, şöyle. Evet, bulanık görüküyorum. Evet, düzeldim. Yani burada kendini çok sev. Enerjini, herkese evet deme. Yani birazcık nazik, kibar insanlar, siz böyle herkese evet, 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 hayır. Herkese de hayır demeyi bir güzel öğreneceksiniz. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Güzel bir Satürn dönemi olsun.